Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün sizi böyle birazcık tepe taklak karşıladık. Mira ile Ege yanında. Ege burada, Mira burada.
Değil mi?
Gör, görüyorsunuz değil mi?
Vurma sakın.
Şimdi biz çizim yapacağız. Çizim aynı anda herkes ne kadar aynısını çizebiliyor. Ben başlatacağım, tamam mı?
Nasıl yapacağız?
Kağıtları veriyorum şimdi size.
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Al bakalım.
O yüzden yapamayacağım.
Şimdi benle aynı anda başlayıp aynı çizgileri çiziyorsunuz. Tamam mı? Yaptım yapamadım yok. Evet, başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak şimdi. Ben de böyle çiziyorum işte. Güzel, çirkin fark etmez. Ha. <laughs> Bir de kulak. İki kepçe kulak. Heh, güzel, tamam. Evet.
Surata bakın şekle şunun.
Şöyle bir boyun yapalım.
Böyle yer kalmadı anne.
Şimdi kaşlar, burnumuz. Evet.
Öyle kaç mı olur anne? Gözü nerede?
Gözünü çizeceğiz daha. Burnu çizdik. Şöyle ki görelim.
Kalp suratına bak.
Şöyle. Dudak kenarları. İnce dudaklar.
Anne.
Hı? O ne? <laughs>
<laughs>
O ne? Çok güzel oldu.
Ne?
Evet. Bir kaş daha.
Bilmiyorum.
Evet ve gözleri çiziyoruz.
Anne gerçekten bu nedir?
Hı hı.
<laughs>
Evet. Ay, asık suratlı bir şey oldu.
Bak bu tam.
Ha? <laughs> Ay çok uzaktan çizdiğim için. Ay ne korkunç. <laughs>
Korku filmi.
Bu ne biliyor musunuz? Kim bu? Kim bu biliyor musun Ege?
Kim?
Yani biliyorum ama şu an bakınca hiçbir... <laughs>
<laughs> Ha?
Bana yer kalmadı anne. Yer kalmadı.
Bak. Tamam tamam, oralarını çizme. Ben şimdi siz tanıyın diye çiziyorum. Bu kim? <laughs> Böyle yeleği var üstünde.
<laughs> Bilmiyorum.
Ha? Yelek. Böyle şalvarının kuşakları var. Ha, böyle de şalvarı var. Keloğlan kel.
Kafadan çıkartacaksın.
Keloğlan.
Evet, bakayım Keloğlanlarınıza.
Keloğlan değil bu.
<laughs> Bakayım. Evet. Gulyabani, <laughs> keloğlan.
Sabır yağlı.
<laughs> Bu da Miki Fare.
<laughs>
Evet. Evet.
Seninki de öfkeli ana.
Evet. <laughs> Şimdi bir tane daha çiziyorum. Şimdi kare var ya, kare diye bir çizgi film.
Yok.
Karenin çizgi filmden bir karakter. Buyurun. Size de mavi kalem vereyim mi Ege Bey?
Yok.
Pembe de mi çizeceksin?
Bu daha rahat.
He, tamam. Çiziyorum. Başlıyorum. Koy kağıda kalemi. Bir yuvarlak
Aa.
çiz. Kalk. Yukarı çıkıyoruz. İn aşağı. Hop, bir çizgi. <laughs> Bir yukarı daha çıkıyoruz. Hop, bir resim. Gel, şöyle gel birazcık. Evet, şimdi içeri bir tane daha çiziyoruz, bir yuvarlak. Başla. Ve kalp gibi olsun.
Ne böyle yapalım?
Evet, buradan da yine bunun tam tersini yapıyoruz. Hop. Bir burun.
Güzel oldu mu bu?
Çok güzel.
<laughs>
Ve göz yuvarlakları. Bu karede adını bilen yazsın yorumlara. Kare çizgi filminde bunun adı ne idi? Yamuk bir ağız,
Galiba çivo gibi bir şeydi, çivo.
büyük bir diş, küçük bir diş. Burada da boynu. Hı? Burası. Aa, bu da bir şey, başka bir şeye daha benzedi Ege.
Ben bir şey yapamadım.
Bir çizgi film vardı.
Ne?
O çizgi filmdeki karaktere benzedi. <laughs> Bakayım.
Benimki saçma sapan bir şey oldu.
Aa, seninki de neye benzedi biliyor musun? Dur. Neydi Ege bu? Ay, bu böyle bir şey var.
Ne? Aklıma gelmedi, anlamadım.
Böyle bir çizgi film şeyi var ya. Atom Karınca'ya da benziyor biraz. Bakayım seninkini de alalım
Dur dur.
Dur dur.
yanına. <laughs> Seninki ne? Fare mi oldu?
Benimki bisiklet kullanıyor.
<laughs> Mira, orada çizersen kimse görmez.
E görmesin zaten. Bisiklet kullanıyor seninki.
Bir bayrak. Heh, tamam.
O ne ya?
Bir <laughs>
Ya Ege tasarım yaptı. Karenin ee, karakteri bisiklete binmiş gidiyor.
Evet, kare yuvarlaklar diye.
Evet. Tıkı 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 tıkı. Seninkini de getir bakayım yanına.
Ama anne ben bir şey dönüştüreceğim.
Güzel güzel. Keloğlanlara bir daha bakalım. Hatırlayalım şöyle Keloğlanları.
<laughs>
<laughs> Keloğlanlar üçümüzünki de bir ayrı güzel oldu.
Evet, muhteşem.
Benimki asabi
Seninki?
Mira'nınki güzel aslında.
benimki.
Seninki çok güzel. O kadar güzel olmuş ki.
Evet.
<laughs>
Gulyabani, keloğlan, iki fare. Değil mi?
Bu, bu ne?
Güzel. Onlar elbisesi, siz anlayın diye çizdim.
Şimdi diyorum ki ben bu güzel bir etkinlik.
Karınca.
Böyle resimler çizebilirler değil mi?
Evet.
Ablaları, abileri ve kardeşleriyle.
Başka çizmeyecek miyiz?
Ha? Başka çizeriz.
Çizelim ama ne çizelim?
Biz kendi kendimize oynayalım. Bir bay bay diyelim bence. Bay bay.
Bye.